Usta TV ekranlarından herkese merhaba. Ben Tümer Ferhatoğlu. Bu videomuzda sizlere iPhone 7 ve 8'in bataryalarını nasıl servis kalitesinde değiştirebileceğini göstereceğim. Lazım olan malzemeleri size söyleyeyim. İki tane batarya lazım 7 ve 8 için ve işte işin profesyonellik kısmı sıvı ve toz geçirmez bantlar. Normalde bir cep telefonu tamircisine götürdüğünüz zaman tabi maliyetler önemli biliyorsunuz. Adamın kirası var, bilmem neyi var. Eleman masrafı var. Tabi bunları ucuza mal etmek için B5000, 6000, 7000 diye böyle bir yapıştırıcı var. Onunla kapatılıyor ama onlar da bir süre sonra açıldığı için cihazın içerisine toz ya da sıvı girme ihtimali oluyor. İşte bunlarla karşılaşmamak için sıvı ve toz geçirmez bantlardan almanız kesinlikle çok önemli. Genelde bataryayı aldığınız zaman yanında tamir takımı yani set olarak geliyor. Tornavidası, işte vantuzu vesairesi. Ama ilk olarak hani şu ekranla gövdenin arasına girmek için gelecek malzeme genelde hani profesyonel olarak bu işi tamir yapanlarda bulunuyor. Ama ev ortamında eğer yapmak istiyorsanız şöyle bir işte ne bileyim antibiyotik olur, vitamin olur. Ne diyeyim bunlara? İşte ilaç malzemesi, bunlar işinizi görecektir. Neden? Hem sert hem de gövdenin arasına girmek için mükemmel malzemeler. Kamerayı şu tarafa doğru alalım. İlk olarak altındaki vidaları söküyoruz. Daha sonra da yanında gelen bataryanın şu şeyi takıyoruz, vantuzu. Daha sonrasında ilacı neyse artık şöyle arasına sokuyoruz. Şunun altında bir yapışkan var. Onu böyle yırta yırta çekmeniz gerekiyor. Daha sonrasında ilacı da kullanmanız gerekiyorsa ilaca da zarar vermeyin. Önemli bunlar. Alt tarafı açtıktan sonra zaten gerisi kolay. Şimdi cihazın yani bataryanın yanında gelen şu kaldırmak için gelen aparatlardan kullanıyoruz. Şurada bir şey var gibi. Hiç acele etmeyin. Özellikle ilk defa yapıyorsanız her şeyin bir ilki vardır. Acele etmeyin. Teknikte zorlama yoktur. Eğer zorlanan bir parça varsa kesinlikle onu tutan bir malzeme vardır. Ve açılan yerler tekrar kapanmaması için mutlaka parmağınızla tutun o bölümleri. Evet. Yavaş yavaş çekiyoruz. Şimdi arayı açacağız. Bakalım burada ne varmış? Şurada film var. Eğer bunu direkt böyle affedersiniz şey gibi kaldırmış olsaydım buradaki filmleri kopartacaktım. Peki ne yapmamız gerekiyor? Şuradan yavaş yavaş kaldıracağız. Bakarak. Tamam. Şimdi cihazın içerisine ulaştık. Şimdi yapmamız gereken şuradaki vidaları sökmek. Cihazın tabii ki bu durumda kapalı olması gerekiyor. Bu çok önemli. Bir de vidaların bazılarının uzunluğu farklı olabilir. Onun için neyi nereden söktüğünüzü yani ona göre koyarsanız daha iyi olur.
Normalde bataryanın üzerinde şöyle etiketler vardır. Bunu böyle tornavidaya sararsınız ve batarya oradan direkt olduğu yerden çıkar. Ama eğer bataryanız çok eskiyse, yani telefon çok eskiyse maalesef bunlar sürekli ısınma soğumadan dolayı aldığınız gibi kopuyor. Bunun için şöyle bir şey tavsiye edebilirim. Biraz şu köşelerden Zippo benzini, maalesef benim elimde yok. Onu uygulayabilirsiniz. Ya da alt kısmını fön makinesiyle biraz daha fazla ısıtıp şöyle bir parça plastikle vesaireyle altına girip yavaş yavaş hiç acele etmeden bataryayı çıkartabilirsiniz. Şimdi ben onu uygulayacağım. Dediğim gibi Zippo benzinim maalesef elimde yok. Bakalım, umarım bataryayı patlatmadan bu işi hallederiz. Alt kısmı güzelce ısıttık ve şu mavi aparatla bataryanın yanında gelen bataryayı yerinden sökmeye çalışacağız. Bataryanın yanında gelen şu yapışkanları bataryanın sırt kısmına, yani arka kısmına yapıştırmamız gerekiyor. Evet, ayırdık. Tamam. Şimdi oldu. Burada tek bir şansınız var. Yerine oturduğu zaman maalesef tekrar sökemezsiniz. Evet, bunları da yapıştırdık. Evet, şimdi geldik telefonun bu su ve toz geçirmeyen bandına. Bunu takabilmek için şuradaki filmlerin tamamını sökmemiz gerekiyor ki bunu yerine oturtalım. Bunun başka maalesef bir yolu yok. Şimdi filmleri yerine sökelim. Bunları yaparken batarya takılı değil bu arada. Maalesef o mavi malzemenin uç kısmı tırnağı kırıldığı için bıçakla yapmak zorunda kalıyorum. Lütfen vidaların yerini karıştırmayın. Çünkü daha uzun bir vida takarsanız aşağıdaki belki başka malzemelere saplayabilirsiniz. Telefonun bozulmasına neden olabilir. Evet, ekranı çıkarttık yerinden. Bir yerine oturtmaya çalışalım. Tabi önceden kalma şu yapışkanları da sökmemiz gerekiyor. Onu unuttum tabi. Evet, yönünü buldum. Bataryanın yazısına tam ters şekilde oluyormuş. Evet, şimdi takalım. Buralar mükemmel oldu. Şimdi yavaş yavaş çekiyoruz.
Vallahi süper oldu. Yani Apple'ın fabrikasından gelseler deseler ki mükemmel olmuş ya. Derler yani, bence derler Usta TV için. Olmamış. Evet işte. Şöyle tırnağımız da iyice yapışması için şöyle bir üzerinden geçelim. O zaman daha iyi olacak. Evet, süper oldu. Şimdi artık tekrar ekranı takabiliriz. Bu işlemler sırasında kesinlikle bataryanın soketini takmayın. Bataryanın soketi en son kapatmadan önce takılması gerekiyor. Çünkü yanlış bir işlem sırasında anakartı yakabilirsiniz. Bu sefer de kaş yaparken göz çıkartmanın mantığı yok. Bu arada şöyle bir şey var. Ekranda yapışan bazı yapışkanlar var. Onları temizlemeyi de unutmayalım. Soketleri takarken tam oturduğundan emin olmak lazım. Zaten yerine otururken hissedersiniz. Oturmayacaksa da boşu boşuna bastırmanın mantığı yok. Bu da eski bir Kızılderili tekniğidir. Şöyle parmağınızla tutarsanız, elinizde cımbız yoksa, ki benim şu an yok, tam yerine denk getirip orada bırakırsınız, olur biter. Mesela şu an olmadı gibi. Kızılderililer her zaman haklı değil. Heh, şimdi oldu bizim. Şimdi her şey tamam. Artık batarya soketini de takmanın zamanı geldi mi diyorsun?
Geldi.
Geldi mi diyorsun? Tamam.
Tabii.
Ama biz az önce batarya soketini sökerken şu, evet, bunu sökmüştüm. Tamam. Batarya soketini de artık takalım. Eğer benim yaptığım gibi bataryayı yanlış yere montaj yaptıysanız, tabi bıçak kullanmayın, farklı bir şeyle şuradan kabloyu biraz yukarı doğru sündürüp soketi yerine oturtabilirsiniz. Siz benim yaptığım hatayı yapmayın. <laughs> Yani diyorlar ya, doktorun yaptığını, söylediğini yapın, yaptığını yapmayın. Onun gibi bir şey. Kapatmadan önce bir açalım. Ne olur ne olmaz. Tabi bataryanın şarjı var mı onu da bilmiyorum. Evet, her şey gayet güzel bir şekilde demek ki yapılmış açıldığına göre. İlk önce üst kısımdan aynı fabrikanın yaptığı gibi alt kısma doğru yavaş yavaş oturtuyoruz.
Vidalarını taktıktan sonra işleminiz tamam. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarız faydalı olmuştur. Kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip sosyal mecralarda lütfen paylaşmayı unutmayın. Bir de o kıymetli yorumlarınızı nokta dahi olsa bizden esirgemeyin. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Şunu bir sökelim ilk önce. Şöyle bir tornavidanın etrafına sararak yaparsanız kopacaktır. Evet, kopardık.